Değerler, değerlerin psikolojisini araştırırken değerler bizim öğrencilik yıllarımızda, asistanlık yıllarımızda değerler psikolojinin, psikiyatrinin ilgi alanında değildi çok fazla. Değildi. Yani insan psikolojisini üç duygu, düşünce, davranış diye üç ayağa indirgenmişti insan hemen hemen bunun üzerinde gidiyordu. Ama daha sonraki yıllarda yani koruyucu ruh sağlığı ortaya çıktıktan sonra insanların hasta olmaması için ne yapılabilir? Bu ortaya çıktıktan sonra değerlerin önemi fark edildi. Fark edildi. Çünkü hekimlikte üç tür hekimlik vardı. Biri hep bilinen tedavi edici hekimlik. Hastalığı alırsınız, işte depresyonu, bipolar bozukluğu, şizofreniyi, Alzheimer'ı, otizmi, obsesif kompulsif bozukluğu neyse alıp tedavi edersiniz ya da Alzheimer vesaire edersiniz. Bu tedavi edecek hekimlik, bu e, böyle cost efektif değildir. Yani maliyeti yüksektir. Bu yani zaman ve e, e, harcama açısından hasta içinde, devlet içinde e, ciddi bir e, külfettir. O halde ikinci hekimlik önemli, önleyici hekimlik. Yani erken teşhis önemli. Hastalığın ön belirtileri vardır. Mesela vücudunda bir yerde bir e, <clears throat> öksürük varsa, ufacık kan geliyorsa akciğerinde bir te- şey vardır. Hemen gidip erkenden yakalatabilirsin akciğer tümörünü gibi. Erken teşhis önemli burada. Bu da önleyici hekimlik. Ama asıl en kıymetli hekimlik koruyucu hekimliktir. Kişi nasıl yaşarsa ruh sağlığı yerinde olur. Nasıl yaşarsa hasta olmaz. Yapılan çalışmalar hastalıkların yüzde altmış yetmişinin yaşam stiliyle ilgili olduğunu göstermiştir. Beslenme stili, düşünce stili ve hayat stili, yaşam stiliyle ilgili olduğunu göstermiştir. Yani nasıl yaşarsın, doğru yaşa mutlu ol diyoruz onun için. Doğru yaşa, doğru yaşarsan mutlu olabiliyorsun. Nasıl yaşarsan mutlu olurum. Mutluluğu hedeflediğin zaman mutlu olamıyorsunuz. Ama doğru yaşarsanız mutlu oluyorsunuz. Şimdi e, onun için e, mutluluğun standartlar bir, birimi ölçüsüdür aynı zamanda değerler. İnsanın mutlu olması için well-being dediğimiz yani iyilik halinin, ruh sağlığının iyi de olmasının arka planında bazı değerleri hayatında yaşatması gerekiyor bunun. Yani bunu standartlar kümesidir. Standartlar kümesidir değerler. Bu standartlar kümesi olarak değerleri biz hayatımızda yaşatırsak o değerler bizi korur. Farkında olmadan biz e, hayattaki fırtınalara, olaylara, şeye karşı hep doğru pozisyon alırız. Doğru kararlar veririz. Bunun farkında bile olmayız biz bunu yaparken. Bu değerler öğrenilmesi gerekiyor. Değerler genetik olarak gelmiyor. Bak mesela eşleşme biyolojiktir ama evlilik kültüreldir.
Yani yemek, içmek, üremek biyolojiktir. Ama iyi insan olmak kültüreldir, öğreniliyor. Yani insan doğuştu, doğuştan feral child vakaları var, literatüre girmiş. Mesela Ukrayna'da bulunmuş vahşi çocuk var. Yani internete girip bulunabilir. Ukraynalı vahşi çocuk diye bulunur. Orada çocuk on yaşlarında bulunmuş. Bir kız çocuğu, anne baba ikisi de alkolik. Ve çocuğuyla hiç ilgilenememişler. Köpeklerin arasında büyümüş bahçede çocuk. O yaşına kadar da gayet sağlıklı gelmiş. Fakat çocuğu buldukları zaman bir bakıyorlar ki çocuğun davranışları yanında büyüdü. Köpekler gibi yemek yiyor. Köpekler gibi dört ayak üzerine gidiyor. Ve akan suya başını sokuyor. Ağzında ellerini kullanmadan yiyor. Ve bu şaşırmışlar. Ve kız erkek olduğu bile de belli değil. Yani cinsiyet, cinsel kimlik de gelişmemiş. Gelişmemiş. Bu on yaşlarında bulunuyor. Ayakta yürümeyi yıllar içerisinde zorla öğretiliyor. Zorla öğretiyor. Onun üzerine bu yani elli literatüre girmiş elli civarında vahşi çocuk var. Bu e, e, psikolojinin yeniden yazılmasına sebep oldu. Yeniden yazılmasına sebep oldu ve e, çocuğa küçük yaştan bizim insani değerleri bile öğretmemiz gerekiyormuş. Bunlar e, e, bunlar genetik olarak gelmiyor. Yaşanır, yaşandıkça paylaşımla ortaya çıkıyor insan. Yani bir insanı tek başına bir ormana doğar doğmaz bıraksanız hangi hayvanın yanında büyüdüyse onun da, e, kişiliği gelişecek onda. Bu, buradan çıkan o. O halde sosyal yapı insanda çok önemli burada. Yani bu, bu nedenle bizim e, insan ilişkisel bir varlıktır. Nörobilimin bize öğrettiği ilişkisel bir varlıktır. Hatta bırakalım nörobilimi, fotonlar bile evrende konuşuyor birbiriyle. Bu CERN deneyleri yapıldı biliyorsunuz. CERN deneylerinde yani değerlerden açıldı. Kuantumla da ilgili bu değerler. CERN, CERN deneylerinde e, İsviçre'de yapılan, e, Cenevre'de yapılan e, deneyde fotonlar çarpıştırılıyor biliyorsunuz. Çarpıştırılınca belli bir e, ışık hızının üzerine çıkartmaya çalışıldı orada. Işık hızının üzerine çıktığı zaman o fot, Chicago'daki laboratuvardaki foton da aynı anda hareket ediyor. Yani buna foton telepatisi deniyor. Fotonlar konuşuyor. Konuşuyor. Fotonlar konuşuyor. O halde buradan hareketle şu teori geliştiriliyor şimdi diyor, deniliyor ki fotonlar konuşabildiğine göre diyor biz bin, bir milyon ışık yılı olan uzakta olan bir yıldızla bizim foton e, böyle te, telgrafta vardı ya dıt dıt da böyle bir Kısa uzun çizgilerle iletişim kuruluyor. Ve bununla fotonlarla, çünkü fotonlar ışık hızından daha hızlı giden fotonlar, ilet, bunu öğretirsek iletişim kurulabilecek. Foton telepatisi diye şimdi bunun üzerinde CERN deneylerinde çalışmalar yapılıyor. Yani bir, böyle ışık hızı bittiği zaman şu andaki mevcut fizik bitecek. Ama bunun ötesinde Higgs bozonu var biliyorsunuz meşhur. Bu, bu aslında bize deney üstü gerçekliği gösteriyor. Yeni bir gerçeklik aç, açılıyor önümüze. Yani önümüzdeki on yıllarda bunu göreceğiz biz. Bu kavramda insanı insan yapan bizim e, e, genlerimiz değil. Genlerimizde otuz kırklık özellik veriyor. Genlerimiz bir yetenekler kümesidir bak. Bir insan insanca ortamda olursa insan olabiliyor. Hayvanca bir ortamda olursa hayvan kalıyor insan. Onun için ama bir maymunu al, sen bin sene insanlar arasında yaşat, o maymun insan olamıyor, insan gibi davranamıyor. Öğrenemiyor insanlığı. Ama bir insan bunu öğrenebilir. Onun için metabilişsel genler, zihin üstü genler var insanda bununla ilgili. Dört tane önemli gen var bak. Birincisi e, anlam arayışıyla ilgili gen var insanda. Yani bir köpeğin hayal dünyasını düşünün, kepek vardır, kemek, kemik vardır. Ama insanın hayal dünyasını düşünün, hayal dünyasında insanın ne vardır? E, e, kuantum dünyada gezer. Yağmurlar yağdırır, savaşlar çıkarır, dünyada iyiye kötüleri savaştırır, hayal kurar. Her insanın gerçekliği farklıdır. Yemek, içmek, üremek değildir. Her insanın hayal dünyası farklı zenginliktedir. Her insanın fazla, farklı bir hikayesi vardır. Bunun gibi e, bu e, anlam arayışı insanda var. İkincisi insanda e, e, yenili arama geni var insanda. Yani hatta dikkat eksikliği, hiperaktivite olan kişilerde bu geni, genin A D H D, dikkat eksikliği geniyle eş, aynı gen lojunda olduğu tespit edilmiş. Hiperaktif kişiler onun için yeniliğe daha çok açık oluyorlar. Yani keşfedici kişiler, kişilikler ortaya çıkıyor bunlar. Yani hiperaktivite kişiler. Bu kişiler daha çok yeni deneyimlere daha açık oluyorlar. Daha çok e, girişimcilik, yenilikçilik konusundan daha başarılı kişiler oluyor. Bu geni daha aktif olanlar. Ya bu, bu gen herkeste hemen hemen var. Fakat bazıları onu kullanmadığı için köreliyor. Ama bazıları kullanarak gen ifadesini artırıyor. Gen protein üretiyor. O kişinin beyninde nörojenezis oluyor. Yeni genler, yeni e, genler, yeni hücreler üretiyor beyin. Ve böyle durumda. Yeni yeni deneyimler açık olan kişilerin beyninde devamlı yeni hücreler üretir. Yeni e, sinir hücrelerinde yeni göçler olur, yeni bağlantılar olur ve bu kişiler Alzheimer kolay kolay olmazlar bu tarz kişiler.
Yani üçüncü bir gen de insanın zaman algısıyla ilgili gen var insanda. İnsan dışında hiçbir canlı geçmiş ve geleceği düşünmez. Bir gün sonra, iki gün sonra ne yapayım diye düşünmez. Ne bulursa yer. Aslanın hayatına bir bakın. on beş saat uyur, iki yüz saat avlanır, iki yüz saat çocuklar oynar, diğer zamanlar hep yatar. Yani bir yatırım yapayım, gelecekle ilgili şunu biriktireyim, bunu yapayım yoktur. Yani genetik kodları neyse ona göre hareket eder genetik şifre. Ama insan öyle değil. İnsanda e, bir geçmiş ve gelecekle ilgili projeksiyon geliştirme kapasitesi var. Bu da metabilişsel gen olarak bir gen, bunun üzerinde çalışmalar var. Dördüncüsü de ölümün farkına varmak geni var insanda. Diğer hiçbir canlıda ölüm, yani diyelim kesimhanelere gidin, sıradadır hayvanlar, kesilecektir. Sadece o anda bir itiraz eder hayvan. Onun dışında hiç farkında değildir. Yani ölecek ölüm algısı yoktur. Onun için hayvanlar çok mutludur. Hayvanlar, bir insan düşünün, idam sehpası var, cezaevindesin, yüz gün sonra idam edileceksin. O sehpaya her gün bir adım yaklaşıyorsun. Sen burada oturup rahat rahat yemek yiyebilir misin? Yat, oturup ziyafet çekebilir misin? Yani ondan sonra o, o idamdan sonrasıyla ilgili kafa yorman, ölümü açıklama getirmek ihtiyacı hissedersin. Onun için düşünen insanlar e, bu e, felsefe alanıdır. Felsefe akıllı, akıl yürütmeyle ilgilenir. Felsefe e, akılla ilgilenir. Ama şu anda bilimin yeni menzili duygular. Bu duygular değerin önemini ortaya çıkardı. doksanlı yıllarda duygular bilimsel kategori olduğu anlaşıldı. Peki duyguları nasıl yöneteceğiz diye araştırıldı. Duyguları yönetmek için değerlere ihtiyaç var. Ne iyi ne kötü, ne doğru ne yanlış, ne uygun ne uygun değil, ne güvenli ne güvenli değil. Beynimiz devamlı bunun kararlarını veriyor. Her dakika, her saniye yaptığımız her şeyde hayat bir seçim onun için, hayat bir tercih. Hep karar, e bu değerler bizim karar vermemizde e, kalıp yargılardır değerler. Bu kalıp yargılarımıza göre biz karar veriyoruz. Yanlış kalıp yargılarımız varsa yanlış kararlar veriyoruz. Biz terapilerde kişinin yanlış kalıp, kalıp yargılarını düzeltmek için seanslarla uğraşıyoruz. Yani ki kimse beni sevmiyor gibi bir kalıp yargısı var mesela bir insanın. Yani yahut da en, en büyük benim diye bir yargısı var. Yani bunları kişi e, bunlarla yüzleşmeye hazırsa yardımcı olabiliyorsunuz. Bunlar hep birer değerlerdir insanın. Yani değerler hayatımızdaki hayat bir yolculuksa hayatımızdaki e, yol işaretleridir. Nerede duracaksın, nerede yavaşlayacaksın, nerede isteyeceksin, nerede istemeyeceksin, nerede kaçınacaksın. Bunun için bize yol gösteren değer yargılarımızdır. E, bu değer yargılarımızı öğrenmemiz gerekiyor. E, Batı dünyası şu anda ciddi medeniyet krizi yaşıyor. Yani şu anda ailede ciddi bir dağılma var.
Suç artmış, şiddet artmış, böyle e, çocuk okullara silah götüren çocuklar artmış. Yeni nesilde özellikle e, ciddi bir yalnızlık var. İleri yaş yalnızlığı var. Yani, e, yeni kuşakta da e, ileri yaştaki yetmiş beş yaşın üzerinde yüzde yirmi yedi, e, on altı yirmi dört yaş arası gençlerde İngiltere'nin Manchester City Üniversitesi'nde yaptığı çalışmanın istatistiği bu. Burada yüzde kırk gençlerde e, izolasyon var, sosyal izolasyon. Bilgisayar hayatındaki tek bilgisayar odaklı, internet odaklı bir yaşam var kişide. Bu, e, bu yalnızlaştırıyor ve bu gençlerde şöyle bir özellik ortaya çıkıyor. Ya diyor, dünya bir defa geldim diyor. Niye bir mortgage'a gireyim diyor. Niye ipoteğe gireyim de bu kadar sene borç ödeyeyim diyor. Yani niye kafama göre yaşamak varken niye evleneyim ki diyor. Böyle bir e, genç, eğer böyle insanların yarıdan fazlası böyle olursa çok ciddi bir tehlike ortaya çıktı. Ve Fransa tarihi bir hata yaptı. Nüfus kağıtlarından yüzde elliden fazla çocuklar nikahsız doğduğu zaman, doğduğu için, yani anne baba belli değil, çocuklara anne baba adını yazmadılar. Bir iki numarası veriliyor nüfus kağıtlarına çocukların. Düşünebiliyor musun? Yani anne ismi baba ismi yazmıyor. Bir iki diyor. Numara yazıyorlar. Nüfus kağıdında resmi bir karar. Bu, bunu okuduğum zaman şaşırdım ben. Bu karar bu, bu kabul ediliyor. Hatta şey, çocuklara e, e, mesela İsviçre'de bunun yasası da çıktı. Çocuklara e, kadın, kız elbisesi, erkek elbisesi giydirmek, öğretmek zorunda değilsiniz. Sabah kız elbisesi giyebilir, akşam erkek elbisesi giyebilir. Erkek çocuk, kız çocuk önemli değil. Günü seks önemli. Nasıl istiyorsa öyle yaşasın diyor. Anaokullarında çocuklara kız çocuğu mavi, erkek çocuğu pembe kaldırmışlar. Bunu yetmiş dokuzda yapıyor İsviçre ve şu anda İsveç pardon İsveç şu anda İsveç'te yüz elli yedi tane kadın sığınma evi var. Yani oranın nüfusunu düşünürsek Türkiye'de bin beş yüz tane olması lazım. Yani bunun sonucunda bir özgürleşme hareketi, kadının özgürleşme hareketi derken, çocuğun özgürleşme hareketi derken böyle durumlarda sosyal sınırlar bozuldu. Sosyal dağılma bozuldu. Nüfus kağıtlarına artık anne baba değil bir iki diye yazılmaya başlandı. Böyle durumlarda bu medeniyet krizidir Batı'da. Bu medeniyet krizine çözüm olarak ne oldu diye iki binli yıllarda federal hükümet A B D'de Seligman ve ekibine bu mutluluk bilimi çalışması yapan birisiydi. Mesela öğrenilmiş çaresizliğe karşı öğrenilmiş iyimserlik kitabı vardı onun. doksanlarda yazdığı. Onun üzerine ona bir grant veriyorlar. Hibe beş milyon dolarlık. O hibeyle iki bin beş ile iki bin sekiz arasında Penn State Üniversitesi'nde bir çalışma yapıyor. Onun sonucunda da bir e, mutluluk bilimi, yani Bilimsel terminolojideki pozitif psikoloji adıyla bir bilim dalı oluşturuluyor. Ve iki bin dokuzda ilk kongresi oluyor. Ve bunun kitabı yazılıyor bununla ilgili. Otantik Mutluluk diye kitabı var aynı şekilde. Ve ben o kitabı inceledim. iki bin dokuzda kongresi olduğunu şeyini öğrenince son derece canım sıkıldı. Ya dedim biz bunu bizim yapmamız lazımdı burada. Burada Anadolu irfanını almış, Doğu bilgeliğini almış, sistematize etmiş, metodoloji gelişmiş, bize pozitif psikoloji diye sunuyor. Yani pozitif psikoloji demek polyannacılık olmak demek değil. Bak, negatifi de bileceksin, pozitifi de bileceksin ama pozitif odaklı yaşayacaksın. Yani klasik psikoloji ne? Patolojiyle ilgileniyordu. Marazi durumlarla ilgileniyordu, hastalıkla ilgileniyordu. Ama e, ne oluyor? Sıfıra getirip bırakıyordu kişiyi. Ama koruyucu hekimlik için ne gerekiyor? Nasıl yaşarsan hasta olmazsın. Nasıl yaşarsan mutlu olursun. Well-being kavramı, psikolojik sağlamlık kavramı çıktı buradan. Psikolojik sağlamlık artık daha çok konuşulmaya başladı. Psikolojik sağlamlık değil aslında, bu resilience kavramıdır. Resilience kavramı da şudur. Yani resilience kişinin e, bunun karşılığı esnekliktir. Böyle plastik, plastisite olmak, zihinsel esnekliktir. Hatta ben bu stres yönetimindeki hayattaki zorluklara karşı tavırla ilgili. Şu metaforla yaklaşıyorum onu. Sünger, teflon, kauçuk metaforuyla. Tüflen ne, tef, şey, sünger ne yapar? Bütün suyu emer üzerine çöker. Ya bazı insanlar da sünger gibidir. Stresi çem, emer, çöker, depresif olur. Bazı insanlar da teflon gibidir. Hiçbir şeyle ilgilenmez. Sadece kendini düşünürler. Bunlar da kendileri yanmaz ama etrafındakileri yakarlar. Bu kişiler teflon tiplerdir. Bencildirler, yalnız kalırlar. Mutlu olamazlar. Üçüncü tipler kauçuk tipler. Resilience denilen böyle. Esneklik olan, dayanıklılığı olan, sağlamlığı olan kişilerdir. Yılmazlık duygu, yılmaz kelimesi burada bizim Türkçe'de en iyi o karşılıyor bunu. Bu kavram burada kişi olaylar karşısında esner ama dağılmaz. Tekrar eski haline gelebilir. Bunun için burada e, bu, bu tarzdaki bir psikolojik sağlamlık öğretisini pozitif psikoloji olarak koydu. iki bin on beşte Harvard dersi olarak koydu. iki bin on yedi, on sekizde Yale koydu. iki bin on dokuzda İngiltere'de Bristol Üniversitesi koydu ve şöyle anons etti. E, bu intihar salgını önlemek için bunu ders olarak koyduk dedik. Biz Üsküdar Üniversitesi olarak iki bin on üçte koymuştuk bu ders. Bu ders değerlerin öğretilme biçimidir. Değerleri konferansla, vaazla öğretilmiyor. Değerler böyle hayatın içinde öğretiliyor e, ve onun da öğretilme bilimsel metodolojisi e, pozitif psikolojidir. Bunu e, dünya okul ders olarak koydu. Biz de er geç koyacağız bunu. Değerler bu nedenle bizim için, bizim kültürümüzde, Anadolu'muzda yaşanıyor. Bak deprem oldu. Depremde bu değerlerin güzelliğini gördük. Bu kurtarıcılar nasıl ağlıyorlar, nasıl seviniyorlar birisi kurtulduğu zaman. Bizim Anadolu irfanı yaşıyor daha. Bunu kaybetmeden çocuklarımıza sistematik bir şekilde öğretmemiz gerekiyor. Okulların en önemli işi davranış geliştirmektir. Bilgi yüklemek değildir.